Aa, merhabalar, hoş geldiniz. Artık eşek değilse olsun yani, anladın mı? <laughs> Öyle mi?
Şairler biliyorsunuz aşkla yazarlar ve aşk insanın aklını başından alır. Dolayısıyla aklı başında seven birini tanımadım ben.
Kime aşık oldunuz, hayırdır inşallah.
Ben sonuçta eşime aşığım.
Yani önemli değil.
Erdoğan'ı seviyor musun?
Ee, bir şey hissetmiyorum yani. Niye bir şey hissetmek de zorunda değilim.
Onun seni sevmediğini düşünüyor musun?
Tanısa sever.
Şartlara bakıp e, ittifaklar o gün konuşulur diyoruz. Yani bugünden e, hiçbir bugün bugünden e, ama eğer şöyle.
O gün de çok geç olmaz mı Ali Bey, seçim günü hani yumurta kapıya dayanmış. Keyword ve bazı konular cız yani. Ama artık ben alıştım. Aman ne olacak, anama sövseler, bana sövseler ne olur yani, orada yazıyor işte bir takım nickname'li insanlar yani. Bunlara çok çalışıyorum ve tuvalete girecek yer yok sonuçta. Erkekler daha kolay çişini yapabiliyor. Kadının çişini yapması daha zor oluyor. Takdir ederim. Siyasetçi İsmet Sezgin vefat etti. Bir süredir GATA'da tedavi gören Sezgin çoklu organ, yetme, organ yetmezliği yüzünden vefat etti. İsmet Sezgin Türk siyasetçi İsmet abi diye anılmış, uzun yıllar Türk siyasetinde değişik
Havalara bir laflar ediliyor. Bunu da anlamış değilim yani. Anayasa Mahkemesi başı hukuk olmazsa şey olur falan. E biz bunu farkındayız tatlım. Biz bunu biliyoruz. Bize mi diyorsun? Yani bu işin hukuksuzluğun mağduru biziz zaten.
in social matters. For example, if you're going to cover gay marriages, you have to be really sort of careful because Turkish people, they believe they have some, you know, certain Turkish traditional values.
Anayasal, evet.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, torununuzu zannediyorum da onu da öpüyoruz ekipçe.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok tatlı.
Evet, o şeye çok, o tarihe, müzelere falan da çok meraklı.
<laughs>
O yüzden ne konuşulduğunu merak edip geldi.
Öyle mi? Dedesinin izinden gidiyor.
<laughs> Bağışlayın.
Süper. Peki. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değil mi?
Sağ olun, iyi günler.
Evet.
Sağ olun.
Aslında ben YouTube yayıncılığını da bundan seviyorum. Çünkü hani televizyonda böyle stüdyo